Oğlum alt tabı bir koydum, tamam mı? <laughs> Sağ üstte biri var amına koyayım. Neye uğradığımı şaşırdım. Araba listesine bakıyorum. Biri sırıtıyor orada amına koyayım. Kamera açınca söyleyeyim baba. Kamera açma sesi eklesinler oğlum şu Discord'a ya. Aklım çıktı amına koyayım alt tab'da ya.
<laughs>
Arada bir yapmak lazım demek ki bunu.
Arada bir yapmak lazım.
Aa.
Kostümle bile gideceğim kayda.
Ben SS'teki sarışına bakın bunu. <laughs> Oyundaki ne bari yapma be, değil mi? SX hocam. Sizinle geçebilir miyim? Teşekkür ederim. Adamsın lan, vurmamak için sağa kırdı. Sen geçebilirsin beni.
Ben de beni de sağa kırdırdı sağ olsun. Teşekkür ettim ona.
Sen beni geçebilirsin. Kontrolümü kaybetmesem.
Kim o ismi ne?
Bob.
3 numara. Bob.
Bob Bob.
Bob abime listeye aldı kardeşim.
Bob, PvP'nin en iyi insanı şu anda sen olabilirsin bizden sonra.
Bu Bob. Oğlum vurma lan.
Oğlum vurma vurma vurma.
Abi sen beni nasıl geçersin? Nasıl geçersin beni?
Amına koyayım senin ben ya.
Tamam. Bunun drift'i %10'a çekince olmuş dedim. Kaza yaptım ama <laughs> orayı görmediniz, tamam mı?
Bu Bob Marley olabilir mi?
Hop.
Götüne girdim hadi bakalım. <laughs> Götündeyim kardeşim.
Dur dur, ben orada çok saçma bir hata yaptım.
Kaçıyor bak bak kaçıyor. Kaçma oğlum dur götündeyim.
Ben oradan çok saçma bir hata yaptım. Geldim hocam. Geldim. Teşekkür ederim.
Götündeyim kardeşim.
Golf katili 180 SX mi peki?
Zor. <laughs> Zor.
4. Hayır vurma.
Al şuradan be.
Bak. Senin ölüm vaktin gelmiştir ha.
Al kardeşim.
İzniniz olursa şuradan bir geçebilir miyim?
İyi hızlanıyor ha. Pezevenk iyi hızlanıyor. Güzel araba güzel.
Kanka ya ben normalde A klasa yapıyordum bunu. Ayar tutturdum yanlışlıkla, dedim tamam B'de kullanayım kanka.
Top speed'i kaç onun yeğenim?
Pardon pardon pardon.
204 mü 5 mi öyle bir şey herhalde ya, tam hatırlamıyorum.
Bende de var bir tane de 201.
İyi iyi.
Sen yapamamışsın. Ben nasıl gidiyorum bak. Golf tokatlıyorum amıyım.
Ben ayarlayamadım bu golfü ya. Şeyler eksik bunda.
Oy BMW var burada, dikkatli geçin. Biri vurmuş. Güzel maç. Tamam %10'a çekince bu tamam güzel olmuş kanka. Daha götü bir tık daha toparlı atıyor.
Ya Anıl patlatıp geçmeye bayılıyorum.
Götü bir tık daha toparlı atıyor %10'a çektiğimde, güzel.
Drop toplayıp geçmeye bayılırım.
Bence %17,5 kafi kardeşim.
Yeah man.
Ya Uluç hadi Uluç hadi bitirebilirsin Uluç hadi.
R35'leri çekebiliriz. R35'leri çekebiliriz
Vallahi
Güveniyorum sana.
şimdi.
Ulucan'ın arabası pek uygun değil şu an buraya ya. Geliyorum.
Baba sen o Camaro'yu niye kullanıyorsun? <laughs> Bir sürü build var, istesene.
Bir de bakayım şu an kaç FPS alıyorum. 33, 30.
29.
Of, 4050 kullanıyor.
Dur oğlum sonra ayar.
Utansın o 4050.
Onu bir sabitleyin.
Yansın bu eller, yansın. Buradan da hemen ufak bir duyuru.
Yolluyorum ekran kartını.
Lütfen 4050 laptoplar almayınız. Çünkü Uluç bir tek bela okumadığı kaldı laptopa. Teşekkürler. R35 çek, R35 4050.
Performans
Valorant oynamak için
Neyse en azından hudum var.
ona bile yeterli değil kanka.
Valorant bizim de var kanka artık.
Ona için bile yeterli değil.
<laughs>
Bizim de var ya hani. <laughs> En azından umudum vardı.
Bizim dava.
Övünmek gibi olmasın hudum var.
Onu bir hafta önce söyleyecektin kanka.
Ice cream.
Makaraya ice cream. Dududududu.
Babalardan babalardan.
Çok motora yapılmış en güzel otistik build olabilirsin R35. Tam bir viraj makinası ya.
Ben yanlış seçim yaptım o zaman. Viraj varsa yarrağı yedik ya.
R35 al dedik ya sana. Ne aldın sen?
Ben BMW aldım arkanda.
Mal. İkinci yarış R35 al dedik ya.
Ben malım mal. <laughs>
Sonra pardon bir tanem.
Amını siktim senin.
Pardon bir tanem dedim. Amına siktim senin.
Hep sen iyileştik mi?
Benim ben. <laughs> Düşman değil amına benim.
Ben benim ben.
Hop niye buraya A45 AMG ile gelmiş kanka? Dağdan dağdan gelmeye çalışıyor. Ne yapıyor? Bak ben ne güzel driftimi ata ata gidiyorum.
Eymen ne yapıyor?
Checkpoint de istedik.
Oh. <laughs> Hayır, hayır.
O checkpoint misleme sende standart tarife zaten herhalde amına koyayım.
<laughs>
Allah'tan bugün ilk defa istedim amına.
Of, son anda checkpoint'e geri döndüm.
Yayında max performans.
Teşekkürler. Oh my god, oh my god. Yes dedi, fuck me.
My name is benim önümden de.
Geç kardeşim geç geç. Ayıp geç geç.
A45 AMG'ye geçeceğim mi bari yoksa sikeyim mi size? Ha? 10 saniyeniz var onu geçmek için.
Bende o yetenek yok ya şu an.
Virajda alırsınız oğlum. Grip turn değil mi o çocuğun arabası?
Benimki de grip turn.
Vay geri zekalı vay.
<laughs> Benimki de dönmüyor kardeşim.
Oğlum sen bizim M3'ü grip'e mi aldın? A Plus'takini.
Yok bu farklıymış oğlum.
Oo Koko aferin güzel. Koko'dan olur. Zaten sonra Koko'dan olur. Barış için aynı şeyleri söyleyemiyoruz maalesef.
Ama Koko'dan Koko vurduruyormuş öyle.
Ben Çiko'ya vurduruyorum sadece.
Alo alo ben Emre abin.
Alo alo alo.
Her şey bu viraja bağlı.
Get wrecked. Aferin lan Barış. Son anda gördüm.
Hadi.
Son anda gördüm.
Hadi oğlum.
Hadi. Bas oğlum. Bas oğlum. Hadi oğlum.
Hadi oğlum bas.
Hadi oğlum. Bas oğlum.
Hadi be.
Ganyan.
Ekranım yok şu an.
Enti enti.
Kaçıncısın? Kaçıncısın? Banlarım. Tamam güzel. Allah kafana banı yiyordun az daha.
Enti şu Emre abi acıdı.
<laughs> Oğlum sen R35 yaptın mı 2 dakikada Koko?
Ben bu kendi R35'im ya.
Ha ben de benimkini yaptım sandım. Burada gidecek 3 araba var zaten.
R8 almıyorum.
Regera, Bugatti, R8 amına koyayım. Başkası gitmiyor ki.
Uluç yap bir şey oğlum.
Bob ne aldı?
Uluç.
Bob Porsche aldı.
Uluç hadi Uluç.
Bob Porsche almış. Charger alan manyak kim?
Charger aldım.
<laughs>
Delikanlı öyle olmuyor. <laughs>
Delikanlı sen Dominic Toretto olmayı falan mı niyetlendin amına koyayım?
Toretto'ya saygılar var.
<laughs> Manyak herif ya.
Dominic Toretto mu olacaksın sen bizim başımıza?
Ha hiç.
Arka plakaya Family de yaz tamam. <laughs> Oğlum şu Porsche güzel giderse yaparız ha.
<laughs>
Aile her şeydir.
Vallahi yaparım o Porsche düzgün giderse.
Sen kalk kardeşim, sen kalk kalk.
Kalkamadık.
Oo, Charger daha kalkacak da ama.
<laughs>
<laughs> Adamı gördüm, pati ata ata kalkıyor daha.
Geniş alacağım, sen dar al oğlum.
Kanka dar alanları sevdiğim için mi öyle dedin yoksa beni bildiğin için mi?
Seni bildiğim için.
Uf, bu bir tanem.
Irkınız.
Şşş, videodayım lan. Sikerim ben lan ha. Ben bip falan koymuyorum her yere.
Hı.
Irk mırk. Sikerim lan ha.
Lan buraya koy işte, ne olacak ya?
Abi arkandayım, sakin, relax.
Irk. Irk olabilir tamam.
Aynı. Aynı momentumla devam.
Zenciyse olabilir evet. Karabüklüyse olabilir. Söyle.
Kürtçe dolu.
<laughs>
Hop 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 hemşerim.
Ben yine çarptım.
Abi ben sorayım.
Uluç bir şey derken sesi kesildi. Ne dedi o? Duyan var mı?
Uluç neler diyorsun oğlum? Hayır
Ben yine çarptım dedi oğlum, bir şey demedi ya.
Yok ondan önce bir şeydir. Sesi kesildi, duymadım ben.
Uluç gene bir şeyler yapıyor.
Evet yine.
Karga sesim geldi değil mi?
Bir dakika.
Amına ke.
<laughs> Geldi değil mi o?
Checkpoint gitti.
Abi sen de mi gittin mahla?
Karga sesim geldi mi? Karga sesim.
Geldi kardeşim
Geldi
<laughs> İşte
geldi.
kardeşim.
bu.
Net bir şekilde. Net bir şekilde.
Dominic Toretto nerede?
Yok ona ulaşılamıyor.
Dominic Toretto dördüncü.
Yarra yedi. <laughs> Müller yarra yedi.
Ona ulaşılamıyor. <laughs>
Metçi Messi hala playlist'te mi ya?
Ona bir... <laughs> Evet evet.
<laughs> Ben gitmiştir diye düşündüm. Ama o Razor'u nasıl siktik? Bizden sonra herif quit attı ya.
Razor'u ben de kanka oyundan shooting'en yaptım ona. <laughs>
Adam.
Araba dönmüyorum.
Harakiri çekti.
Ulan buraya Charger yapıyorsun. Bir de utanmadan araba dönmüyor mu diyorsun sen?
Allah'ın aşkına.
Hadi yeni Charger olsa diyeceğim hani bir şeyler deniyor. Adam gitmiş 67 Charger <laughs> çekmiş amına koyayım buraya.
Hangi YouTube kanalından gördün lan onu, doğru söyle.
Spider iyi, Spider iyi dengeli.
Olmuyor ki öyle alasım geldi. Trollüyorum yani.
Spider dengeli. Aa, checkpoint mi istedim? MT, NT.
Aa sen gay misin yoksa?
Mallık. Mallık.
Aa yarrak.
Ben bu oyundaki en güzel frenleme yöntemini çözdüm ama. ABS frenler gibi fren tokatlayacaksın amına koyayım pat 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 pat. O zaman ABS fren gibi durduruyor arabayı. Ananı sikeyim.
Dedi ve duramadı
Oğlum şu
Güzel
ama.
tünel, hayır tünelde iki arabanın arasından geçmeye çalışırken
infolar, güzel infolar. Aa, üzerime araba geldi. Üzerime araba geldi.
kaza yaptım. O tünel çok karanlık kanka, hiçbir şey gözükmüyor ya.
Gözüm karardı.
Gözüm mü karardı?
Senin için aydınlatalım gülüm.
Ah be, ucu ucuna. Güzel güzel. 1 2 1 2 1 2 3.
Charger. Porsche geçeceğim mi?
Charger yarra yedi.
Diyeceğim de %15 fark yemiş kanka zaten.
Oğlum Charger hala patinaj çekiyor. Şeyde startta amına koyayım.
<laughs> Hala patina çekiyor kardeşim.
İyi ama bak SVC kupaya geçmiş diyeceğim de ikisi de build'li değil ki amına koyayım.
<clears throat>
Aga be.
Son iki zaten build yapmadan girmiş.
Kardeşim sen onun üzerine biraz ısla.
Match'i Messi. Adının hakkını veriyor.
<laughs>
<laughs> Match'i Messi. Adam nasıl? Güzel kardeşim. Diff. Bir sonrakileri de zikelim.
Oo, iyi oldu. Ama araçların güzelliği.
Abi oğlum. RGR'ye yeniledim ben.